Merhaba arkadaşlar, şimdi size Ankara Üniversitesi hazırlığı ile ilgili bilgi vereceğim. Ben üniversiteyi kazandığımda YouTube'da böyle bir öğrenci tarafından çekilen bir video bulamamıştım. O yüzden hani bir sonraki kazananlar için veya YKS sürecinde kendini motive etmek için izleyenler için bir video çekmek istedim. Yani bu videoda Ankara Üniversitesi'nin hazırlığı yeterli mi veya Ankara Üniversitesi hazırlığının sistemi nasıl gibi soruların cevabını büyük ihtimalle bulursunuz. Şimdi size en başından anlatayım. Eylül ayında bir sınava giriyorsunuz. Bu sınavın sonucuna göre, yani seviyenize göre sizi kurlara ayırıyorlar. L1, L2 ve L3 kurları var. Eğer geçerseniz L3, geçemezseniz L1 ve L2 kurlarına yerleşiyorsunuz. Bu arada bu sınavda sadece listening, reading bir de gramerler falan var. Ve bu sınav gerçekten kolay. Yani orta seviye bir İngilizceniz varsa büyük ihtimalle kolaylıkla geçersiniz. Ve size tavsiyem geçmeye çalışın. Çünkü L3'ten başlamanız sizin avantajınız olacak. Sebebi şu, eğer L3'ten başlarsanız kur geçmek için sizin iki hatta üç defa şansınız olacak. Her dönemin sonunda kur geçme sınavları oluyor. Eğer L1'den başlarsanız bir yılda bitirmek için hazırlığı bütün sınavları geçmeniz lazım. Ama L3'ten başlarsanız birinci dönem geçemediniz mi? İkinci dönemin sonunda da girebilirsiniz kur atlama sınavına. Eylül'de de, ama Eylül L1 için de geçerli. Eylül'de direkt hani bir daha baştan sınav yapıyorlar ya fakülteye geçmek için. O yüzden o zaman hani iki şekilde de geçemezseniz o zaman tekrardan bir şansınız oluyor. Ama L3'ten başlamanız gerçekten çok büyük bir avantaj. Sonra şimdi o sınav dedim ya, o sınavı geçtiniz, L3 olabilirsiniz. Ayrıca bir tane de sınav yapıyorlar. O sınavı geçerseniz de fakültenize başlayabiliyorsunuz. Ama o sınavda aynı şeyler var. Yani daha zor bir şekilde. Aynı şeylerin dışında bir de speaking ve yazma sınavları da var. Yazmada size essay yazdırıyorlar. Essay gerçekten hani kuralları olan bir şey ve ben bilmiyordum ilk girdiğimde essay yazmanın nasıl olduğunu. O yüzden yani 100 üzerinden 35 gibi bir şey almıştım ve geçme notu 60'tı hatırladığım kadarıyla. Ve o sınavı geçmek gerçekten zor bence. Şimdi şeyden bahsedeyim. Normal dönem içindeki sınavlardan. Normal dönemin içinde sınavlardan bir hafta boş bir hafta dolu şeklinde sürekli yazma sınavı oluyorsunuz. Paragraf ve essay yazıyor. Normal ilk başlarda paragraf yazdırıyorlar. Bu arada paragraf yazımı, essay yazımı falan bunun hepsinin kuralları var. Öğreneceksiniz. <laughs> Gerçekten ayrıntılı bir şekilde anlatıyorlar size. Hatta essay yazmanın hani gerçekten çok fazla kuralı var. Bu şekilde yazma sınavları oluyor. Ayrıca bir dönemde iki defa da progress test yaptılar bize. Progress testin içinde de normal listening, reading bir de gramerler var. Zaten yazma sınavını sürekli oluyorsunuz. Bir hafta boş, bir hafta dolu şeklinde. Ayrıca bu sınavların dışında ayrıca size yani discussion var. Bir de sunum ödevi var. Sunum ödevi şöyle.
Size bir konu veriyor. Slide hazırlıyorsunuz, geliyorsunuz elinizde kağıt olmadan. Tahtada bir kaç dakika sürecek bir şekilde 5, yani hatırlamıyorum şu an dakikasını. Hani o slide konuyu anlatıyorsunuz İngilizce bir şekilde. Sonra discussion da şu şekilde size grup yapıyor 4-5 kişilik. O grup sınıfın ortasına oturuyor. Konu hakkında discussion yapıyor. Discussion kurallarını da öğrenirsiniz. Bunun dışında sınıfta biz normal İngilizce kitabı olur ya, böyle renkli, içinde işte gramer, böyle okuma sayfaları falan olur. Normal o kitaptan ders işliyoruz ve bütün hazırlıklar genelde böyle oluyor. Yani herhangi bir üniversitenin hazırlığı böyle. Ayrıca bir de Unlock kitabı var. Unlock'ın içinde de bu şekilde şeyler var ve ayrıca discussion'lar var. Discussion'lar gerçekten çok fazla var. Yani hoca bu discussion'ları, yani bizim hocamız bayağı önem veriyordu. Yani biz çalışıp geliyorduk en azından hani konuyu araştırıp sınıfta hep birlikte yani herkese söz hakkı veriyordu. Yani gerçekten konuşmamız gerektiğini hissediyordum ve hani ben gerçekten hani konuşmamın ve hani anlama yeteneğimin falan geliştiğini çok rahat bir şekilde hissettim. Yani beni gerçekten geliştirdi. Bunun dışında tabii hocanızın da çok fazla etkisi var. Bizim hocamız bizim konuşmamıza çok önem veriyordu. Yani böyle herkese söz hakkı vermeye çalışıyordu. Hani konuşmak istemeyenlere bile hani zorla böyle bir söz hakkı veriyordu. Ama tabii her hoca aynı değil. Bir gün farklı bir hocamız gelmişti. Hocamız işi olduğu için. O hoca mesela hani söz hakkı istemeyenlere söz hakkı vermiyordu. Sadece konuşmak isteyenlerle ders işledi. Bunun gibi hani hocanıza çok bağlı ders işleyiş. Ayrıca hazırlığı böyle bir boş bir yıl olarak görüyorsanız, yani boş derken hani rahat bir yıl olarak görüyorsanız, yani biraz öyle ama gerçekten Ankara Üniversitesi'nin hazırlığı sizi zorlayabilir. Yani tahmin ettiğinizden birazcık daha zor olabilir. Çünkü sürekli sınava giriyorsunuz. Hani bir tempo içinde olmanız gerekiyor. Yani çalışıyorsunuz. Yani ödevleriniz oluyor çok fazla. Yani bizim hocamız çok veriyordu. Ama tabii hocanın hoca değişir ama tabii ki de ödevleriniz olacak. Yani her hoca veriyor. Bunun dışında dediğim gibi bu yazma sınavları ve progress testin, mesela yazma sınavları 10 üzerinden, progress test 15, 25 üzerinden. Bunların toplamını 100 üzerinden hesaplıyorlar. Eğer 100 üzerinden 60'ı geçiyorsa kur atlama sınavına girebiliyorsunuz birinci dönemin sonundaki. Sonra bu sınavı geçtiniz mi? Mesela ben L3'üm. Bu arada bu dediğim hani yazma sınavları, progress test hepsi L1 ve L2 için de geçerli. O sınavların hepsini onlar da oluyorlar. Ben L3'üm bu arada. Şimdi ben birinci dönemin sonunda girdim kur atlama sınavına ve geçtim. Şimdi ben L3 olduğum için bitirmiş oldum hazırlığı geçince. İstersem fakülteme geçebiliyorum. Tabii onun için de başka bir sınav var. Ama ben fakülteme geçmek istemedim. Gerçekten çok zor oluyormuş. Dersleri alttan almak falan. Birinci dönem çünkü gitmedik okula. O yüzden kimse tavsiye etmediği için geçmemeyi tercih ettim. Yani sınava girmemeyi tercih ettim. Ama hani en azından sınava girip bir görebilirdiniz soruları. Ben ona da girmedim.
Ama normal bu kura atlama sınavlarının aynısıymış. Kura atlama sınavı da şu şekilde oluyor. Normal o hani listening, reading falan hepsi var. Ayrıca essay ve, pardon, essay değildi. Kendiniz seçebiliyordunuz. Orada konular vardı. Paragraf, essay. Orada her şey için bir konu vermişler bir tane. Ve normal konuşma sınavıydı. Bu arada konuşma sınavı şu şekilde oluyor. Bir uygulama var. İsmini hatırlamıyorum. Oraya giriyorsunuz siz. Sadece sizin görüntünüz var. Hocanın görüntüsü yok. Sonra orada bir sistem var. Hoca basıyor ona. Rastgele sana bir konu geliyor. Mesela ne diyeyim? Mesela hayalinizdeki meslek. <laughs> Böyle bir konu var mıydı hatırlamıyorum da. Hayalinizdeki meslek mesela. Konu altında da 3 tane soru oluyor genelde. 3 veya 4, yani en az 3 tane vardır. Aslında hocanın size herhangi bir şey sormasına gerek yok. Siz direkt o hani konu hakkında veya sorularla konuşuyorsunuz. Yani böyle siz zaten 10 dakikanız var konuşma için. Ve hani 10 dakikanın 2 dakikasını hoca falan konuşsa, yani siz kendiniz böyle bir 7-8 dakika konuşsanız çok rahat bir şekilde yeterli. Ama takılırsanız falan hoca size hani farklı sorular da soruyor. Hani böyle çok strese girmeyin. Gerçekten samimi bir ortam oluyor. Tabii hocanıza da bağlı. Bana denk gelen hocalar şu ana kadar gerçekten çok iyiydi. Bunun dışında galiba söyleyeceğim bir şey kalmadı. Bir de şey var. Şimdi ben dedim ya fakülteme geçmek istemedim diye. Şimdi pre-fakülte diye bir şey var. Eğer fakültesine geçmek istemeyen, bir de okulunu da dondurmak istemeyen varsa, bu arada okulunuzu da dondurabilirsiniz eğer hazırlığı bitirdiyseniz. Ben geri dönmek istemedim evime. O yüzden pre-fakülteyi kaldım. Bu arada şu an yarı yıl tatilindeyim. Ankara'da değilim, İzmir'deyim. Ve şu an yani 2-3 gün sonra döneceğim Ankara'ya. Pre-fakülteden devam edeceğim. Pre-fakülte de şu şekilde. Yani hiçbir sınavım falan olmayacak ama devam zorunluluğu var. Normal hani L3, L1 herhangi bir şey için gibi hani gidiyorsunuz okula, devam ediyorsunuz. Sadece hani sınav yok. Şu Unlock kitabı demiştim ya, sadece o kitaptan işleyecekmişiz galiba. Ya ben şu an tam gitmediğim için çok fazla bir bilgim yok ama bize söyleneni söylüyorum. Sizi fakültenize hazırlıyor gibi bir şey. Ama tam da öyle bir şey değil galiba. Yani daha üst seviye bir İngilizce. Ya ben öyle anladım. <laughs> Eğer pre-fakülte ile ilgili hani aklınıza takılan bir şey varsa sorabilirsiniz. Hani devam ettikten sonra ben büyük ihtimal cevap yazarım. Yani gittikten sonra okula. Ayrıca böyle karışık anlattım ve anlamadığınız bir yer varsa gene yorumlara yazabilirsiniz. Ben cevap veririm. Umarım yardımcı olmuştur bu video size. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.